Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İş hukuku dersini işleyeceğiz birlikte. Derse geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hazırsak başlıyoruz. Önce iş hukuku kavramlarından bahsedeceğiz. İş hukuku, iş nedeniyle işçi ve işverenler arasında kurulan ilişkiler ve bunun yanında işçi ve işveren kendi aralarındaki ve devletle olan ilişkilerini de düzenleyen bir hukuk disiplinidir. Bireysel hukuk, genellikle küçük işletmelerde hizmet akdi ile başlayan işçi ile işveren arasındaki ilişkileri düzenler. Konular olarak ücret, hizmet akdi, çalışma koşulları, ek ücretler, ikramiye, komisyon, sosyal haklar, işten ayrılma, tazminat gibi konuları kapsar. kapsar. Toplu iş hukuku, çalışma ilişkilerinde tarafların sendikalar şeklinde örgütlenmesi ve çalışma ilişkilerinin bu kuruluşlar tarafından yönlendirilmesi şeklinde oluşan hukuki ilişkidir. İş sözleşmeleriyle devam ediyoruz. İş sözleşmesi bir tarafın yani işçinin bağımlı olarak iş görmeyi, diğer tarafın işverenin de ücret ödemeyi üstlenmesinden oluşan sözleşmelerdir. İş sözleşmelerinde bilmemiz gereken ve sorularda en çok çıkan e, konular da şu. Nitelikleri bakımından en çok otuz iş günü süren işlere süreksiz iş, bundan fazla devam edenlere sürekli iş denir. Bunu unutmayalım. Yani bir yerlere not edelim, gözümüzün gördüğü her yere ve ezberleyelim lütfen. Süreli bir yıl ve daha fazla olan iş sözleşmelerinin yazılı şekilde yapılması zorunludur. Bunu da unutmayalım. Bir diğer unutmamamız gereken konu da yazılı sözleşme yapılmayan hallerde işveren işçiye en geç iki ay içerisinde tarafların uymak zorunda oldukları hükümleri gösteren yazılı bir ver-, belge vermekle yükümlüdür. Biraz önce bahsetmiştik, e, belirli süreli ve belirsiz süreli iş sözleşmelerinin içeriğine bakalım. Belirsiz süreli iş sözleşmesi, iş ilişkisinin bir süreye bağlı olarak yapılmadığı sözleşmelere denilmektedir. Başka bir deyişle çalışanın ne kadar süreyle çalışacağı, yaptığı işin ne zaman sona ereceği gibi bilgiler açıkça yazılı bir şekilde kararlaştırılmadığı sözleşmelerdir. Belirli süreli iş sözleşmesi, İş kanununda da şu şekilde açıklanmaktadır. Belli bir işin tamamlanması veya belirli bir olgunun ortaya çıkması gibi objektif, objektif, objektif affedersiniz, koşullara bağlı olarak işveren ile işçi arasında yazılı bir şekilde yapılan sözleşmelerdir. Belirli süreli iş sözleşmesinde bilmemiz gereken nokta, esaslı bir neden olmadıkça birden fazla üst üste yapılamaz. Bunu unutmayalım, sorularda geliyor çünkü.
Bir diğer iş sözleşmemiz kısmi süreli ve tam süreli iş sözleşmesi. İş Kanunu'nun on üçüncü maddesine göre kısmi süreli sözleşmeler, işçinin normal haftalık çalışma süresinin tam süreli iş sözleşmesiyle çalışan emsal işçiye göre önemli ölçüde daha az belirlenmesi durumunda sözleşme kısmi süreli iş sözleşmesidir şeklinde tanımlanmıştır. Deneme süresi, süreli sözleşme İş Kanunu'nun on beşinci maddesinde şu şekilde geçiyor. Taraflarca iş sözleşmesine bir deneme kaydı konulduğunda bunun süresi en çok iki ay olabilir. Ancak deneme süresi toplu iş sözleşmeleriyle dört aya kadar uzatılabilir. Deneme süresi içinde taraflar iş sözleşmesini bildirim süresine gerek olmaksızın ve tazminatsız feshedebilir. Bunu da unutmayalım. Süreli fesih nedir? Buna bakalım. Bu da önemli. Belirsiz süreli iş sözleşmelerinin feshinden önce durumun diğer tarafa bildirilmesi gerekir. Bunun e, detayları var. İşi altı aydan az sürmüş olan işçi için bildirimin diğer tarafa yapılmasından başlayarak iki hafta sonra. İşi altı aydan bir buçuk yıla kadar sürmüş olan işçi için bildirimin diğer tarafa yapılmasından başlayarak dört hafta sonra. İşi bir buçuk yıldan üç yıla kadar sürmüş olan işçi için bildirimin diğer tarafa yapılmasından başlayarak altı hafta sonra, işi üç yıldan fazla sürmüş işçi için bildirim yapılmasından başlayarak sekiz hafta sonra feshedilmiş sayılmaktadır. İş akdinin feshi dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun on sekizinci maddesinde şu şekilde geçiyor. otuz ya da daha fazla işçi çalıştıran iş yerlerinde en az altı aylık kıdemli olan işçinin belirsiz süreli iş sözleşmesini fesheden işverenin, işçinin yeterliliğinden veya davranışlarından ya da işletmenin, iş yerinin veya işin gerekliliklerinden kaynaklanan geçerli bir sebebe dayanmasını zorunlu tutmaktadır. Haklı nedenle fesih, bildirim süresi gerekmez ancak fesih belirli gerekçelere dayandırılmalıdır. Bir işveren söz konusu feshin gerekçelere dayanması koşuluyla derhal yürürlüğe giren bir iş sözleşmesini feshedebilir. İşveren kıdem tazminatı ödemek veya çalışana fesih bildirmekle yükümlü değildir. Çalışan, işverene karşı dava açarak haklı gerekçelerin varlığına itiraz edebilir. Aşağıda bazı e, derhal fesih gerekçelerini görüyoruz. Birincisi sağlık nedenleri, ikincisi çalışanların ahlaki ilkeleri ve iyi niyet ilkesini ihlal eden davranışlar, üçüncüsü zorlayıcı sebepler.
Geçerli gerekçelere ve verilen ihbar süresine dayanmalı bu fesih. İşveren işçiye ihbar süresi vermesi koşuluyla işveren geçerli bir esasa göre iş sözleşmesini feshedebilir. Çalışan buna karşı çıkmak isterse işverene dava açabilir. İşverenden veya çalışandan kaynaklanan bir koşul için geçerli bir zemin oluşabilir. Çalışana ilişkin koşullar, çalışanın performansı veya davranışı geçerli gerekçelere feshin temeli olabilir. Fesih, çalışanın performansına veya davranışına dayanıyorsa, çalışan yazılı olarak uyarılmalı ve fesih öncesinde bunu düzeltmek için en az iki şans verilmelidir. İşveren çalışandan yazılı bir savunma beyanı almalıdır. İşveren ile ilgili koşullar, işin, iş yerinin veya rolün gereklilikleri nedeniyle geçerli bir fesih sebebi olabilir. Bu sebep bu şekilde işverenden kaynaklanıyorsa, çalışanın iş sözleşmesini feshetmek işverenin son seçeneği olmalıdır. İşverenle ilgili koşullar da şunlarmış: şirketin düşük finansal performansı, birleşme veya yeniden yapılandırma gibi kurumsal değişiklikler ve iş yerinin kapatılması. Karşılıklı fesih, işveren ve çalışan arasında anlaşmaya varılmasıyla gerçekleşir. Karşılıklı fesih, İş Kanunu tarafından düzenlenmemekte ancak uygulamada yaygın olarak kullanılmaktadır. İş sözleşmesinin karşılıklı olarak feshi, tarafların karşılıklı bir sözleşme ile herhangi bir sözleşme veya anlaşmaya girilebileceği, değiştirilebileceği ve feshedilebileceği sözleşme özgürlüğünü yansıtır. Böylece işveren ve çalışan iş sözleşmesini karşılıklı mutabaka ve karşılıklı olarak mutabık kalınan şartlarla feshetmeyi seçebilir. Bu, kıdem tazminatı ödemeleri ve ihbar sürelerini kabul eden tarafları içerebilir ancak zorunlu değildir. Çalışanın istifa etmesi. Bir çalışan istifa ederek kendi iş sözleşmesini feshetmeyi seçebilir. Bu koşullar altında işverenin istifa eden çalışana herhangi bir kıdem tazminatı ödemesi veya ödeme yapması gerekli değildir. Yasa, çalışanın istifasının yazılı olmasını gerektirmez. Ancak bunun detayları daha sonra anlaşmazlığa düşmesi halinde istifa dilekçesini yazılı olarak almak işverenin yararınadır. Çalışanın işverene istifasını belirtmesi gerekir. Bu bildirim süresinin uzunluğu çalışanın ne kadar süre çalıştığına bağlıdır. Mücbir sebep. Borçlar Kanunu'nun genel ilkelerine göre mücbir sebep olaylarında bazı gerekliliklerinin yerine getirilmesi kaydıyla tüm sözleşmeler feshedilebilir. Bu nedenle bu koşullar iş sözleşmesinin feshi için çalışma bağlamında da geçerli olacaktır. Bu durumlar arasında doğal afetler, savaş veya isyanlar sayılabilir. Altıncı, kıdem tazminatı. Ee, aslında kıdem tazminatını bu kadar kısa bahsetmek istemem. E, isterseniz bunu ayrı bir video olarak da e, hazırlayabiliriz. Çünkü çok fazla e, belirtilmesi gereken yerler var. Bunu bir videoyla detaylı bir şekilde anlatırız daha sonra.
Kısaca, fesih yönetimine bağlı olarak çalışanlar bir yıllık çalışmanın ardından kıdem tazminatı alma hakkına sahip olabilirler. Bu süreden önce çalışanlar herhangi bir kıdem tazminatı alma hakkına sahip değildir. Ancak ihbar için hak kazanabilirler. Evet, geldik toplu işten çıkarmaya. Bu da sorularda çok sık çıkıyor karşımıza. Ee, biz kısaca bir bakalım. Toplu iş, işçi çıkarımı, teknolojik, ekonomik veya yapısal nedenlerle çok sayıda işçinin iş sözleşmesinin feshedilmesi, belirli koşullarla toplu işten çıkarma olarak tanımlanabiliyor. Bir aylık süre içerisinde işçi sayısına bağlı olarak on ile otuz arasında işçinin iş sözleşmesinin toplu işten çıkarılmasıdır. En önemli nokta da şu oranlar. Bu oranlar gerçekten çok çıkıyor. Çözdüğünüz denemelerde de fark etmişsinizdir. Bunları bilmemiz lazım. İş yerinde çalışan işçi sayısına göre toplu işten çıkarma sayılabilmesi için iki ile on işçi arasında çalışanı bulunan iş yerinde en az on işçinin, yüz bir ile üç yüz işçi arasında çalışanı bulunan iş yerinde en az yüzde on oranında işçinin, üç yüz bir ve daha fazla çalışanı bulunan iş yerlerinde en az otuz işçinin. Ee, bu soru olarak nasıl geliyor? Buradan bir örnek vereyim size. Diyelim soruda diyor ki e, üç yüz üç ve daha üzeri çalışanı olan yerde en fazla kaç işçinin işten çıkarmasıyla toplu işten çıkarma meydana gelir tarzında oluyor. Dilerseniz bunu da daha detaylı ayrıca bir videoda konuşuruz. Ee, diğer önemli bir noktayı da söyleyeyim size. Bir aylık süre içinde aynı tarihte veya farklı tarihlerde son verilmesi toplu iş çıkarması sayılabiliyormuş. Toplu işten çıkarmanın diğer iki önemli maddesi de şu. Fesih bildirimleri işverenin toplu işçi çıkarma isteğine bölge müdürlüğüne bildirmesinden otuz gün sonra hüküm doğurur. Bakın bu çok önemli. Ee, bir diğeri de işveren toplu işçi çıkarmanın kesinleşmesinden itibaren altı ay içinde aynı nitelikteki iş için yeniden işçi almak istediği takdirde niteliklere uygun olan işten çıkarılan işçileri tercihen işe çağırmakla yükümlüdür. Ee, diğer slayda geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Neden bu kadar önemli diyorum? Çünkü e, sorularda çok fazla sayılar olduğu için kafa karıştırıyor. Bu yüzden çok fazla soru geliyor buralardan. Bunları karıştırmamak gerekiyor. Hani çok sıkıcı olduğunun farkındayım ama e, çok dikkatli bir şekilde ve anlayarak bu konularda ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, geldik ee, özellikle İ S G'nin her konusunda karşımıza çıkacak kavramlara. Birincisi işçi. İşçi, iş hukukunun temel kavramıdır. Buna göre işçi bir iş sözleşmesine bağlı olarak çalışan gerçek kişidir. İş sözleşmesi üç unsurdan oluşur: İş, ücret ve bağımlılık. Bu nedenle bu unsurları taşımayan bir sözleşme iş sözleşmesi olarak kabul edilemez. Çıraklar ve stajyerler iş, işçi olarak kabul edilemezler. İşveren, iş sözleşmesinin taraflarından bir diğeridir. İşçi çalıştıran gerçek ve tüzel kişilere yahut işçi çalıştıran tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlara işveren denir. İşveren vekili, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre işveren adına hareket eden ve işin, iş yerinin ve işletmenin yönetiminde görev alan kimselere denir. İşveren vekilinin bu sıfatla işçilere karşı işlem ve yükümlülüklerinden doğrudan işveren sorumludur. Kanunda işveren için öngörülen her çeşit sorumluluk ve zorunluluklar işveren vekilleri hakkında da uygulanır. İşveren vekilliği sıfatı işçilere tanınan hak ve yükümlülükleri ortadan kaldırmaz. Bir diğeri alt işveren. Bu işveren vekiliyle alt işveren çokça karışıyor, farkındayım. Bunun ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Alt işveren bir işverenin başka bir işverene ait iş yerlerinde belirli bir işin bir bölümüne veya eklentilerinde iş alıp kendi işçilerini çalıştırması olgusuyla kendisini gösterir. Alt işveren işi, işveren sıfatı taşıyan diğer asıl işverenden almış olmalıdır. İş, işletmenin ve işin gereği ile teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işlerden olmalıdır. İş, asıl işverenin iş yerinde yapılmalıdır. İşçiler sadece bu iş yerinde çalıştırılmalıdır. Bu alt veren, alt işverenle ilgili de diğer bir detay buna eklememişiz, söylemek istiyorum. Daha önce o iş yerinde çalıştırılan kimse ile alt işveren ilişkisi kurulamaz. Bunu da unutmayalım. İş yeri, İşverenin iş yerinde ürettiği mal veya hizmet ile nitelik yönünden bağlılığı bulunan ve aynı yönetim altında örgütlenen yerler ile dinlenme, çocuk emzirme, yemek, uyku, yıkanma, muayene ve bakım, beden ve mesleki eğitim ve avlu gibi diğer eklentiler ve araçlar da iş yerlerinden sayılır. E, iş yeri için önemli bir detay koymuşuz. İşveren iş yerini ve iş yeriyle ilgili değişiklikleri bir ay içinde Bölge Çalışma Müdürlüğü'ne bildirmelidir. İş yeri devri. İş yeri veya iş yerinin bir bölümü hukuki bir işleme dayalı olarak başka birine devredildiğinde devir tarihinde iş yerinde veya bir bölümünde mevcut olan iş sözleşmeleri bütün hak ve borçlarıyla birlikte devranana geçer. İş yeri devriyle ilgili de önemli nokta şu: devreden işverenin sorumluluğu devir tarihinden itibaren iki yıl ile sınırlıdır. İş Kanunu'nun dördüncü maddesinde aşağıda belirtilen işlerde ve iş ilişkilerinde bu kanun hükümleri uygulanmaz. Aşağıdaki şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Tek tek okumayalım.
Geldik bir diğer can alıcı noktaya, o da çalışma süreleri. Bu da çok fazla çıkıyor. Bunlar da bilmemiz gereken şu: haftalık normal çalışma süresi bir işçinin en fazla kırk beş saattir. Haftalık çalışma süresinin çalışan günlere eşit değil de farklı dağıtılması halinde günlük normal çalışma hiçbir şekilde saati aşamaz. Çalışma sürelerinde bilmemiz gereken nokta, yeraltı maden işlerinde çalışan işçilerin çalışma süresi günde en çok yedi buçuk, haftada en çok otuz yedi buçuk saattir. Bir diğer en fazla kafa karıştıran nokta da fazla çalışma ve fazla süreli çalışma. Yani en azından benim kafam çok karışıyordu bunları <laughs> algılama sürecinde. Fazla çalışma neymiş? Haftalık saati aşan çalışmalardır. Normal ücretten yüzde elli zamlı hesaplanır. Fazla çalışma yapan işçi isterse bu çalışmalar karşılığı zamlı ücret yerine fazla çalıştığı her saat karşılığında bir saat otuz dakikayı serbest zaman olarak kullanabilir. Fazla süreli çalışma, haftalık çalışma süresinin sözleşmelerde kırk beş saatin altında belirlendiği durumlarda uygulanan ortalama haftalık çalışma süresini aşan ve saate kadar yapılan çalışmalardır. Her bir saat fazla çalışma için normal çalışma ücretinin yüzde yirmi beş yükseltilmesiyle ödenir. En önemli noktamız bu. Bu, bu da çok çıkıyor. Fazla çalışma süresinin toplamı bir yılda iki yüz yetmiş saatten fazla olamaz. Fazla çalışma ve fazla süreli çalışmada bilmemiz gereken bir diğer konu da yer altında maden işlerinde çalışan işçilere haftalık otuz yedi buçuk saati aşan her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının yüzde yüzünden az olmamak üzere artırılması suretiyle ödenir. Telafi çalışması, işçinin bazı nedenlerle çalışmaması halinde kaybedilen çalışma sürelerinin belirli bir zaman diliminin içinde normal çalışma süreleri üstünde çalışarak ve fazla çalışma ücreti ödenmesine gerek kalmaksızın telafi edilmesidir. İşveren, çalışılmayan süreler için telafi çalışmasını en geç iki ay içerisinde yaptırmalıdır. Bu şekilde yapılan telafi çalışmaları fazla çalışma veya duruma göre fazla sürelerle çalışma kabul edilemez. Yani bu çalışma için işçilere ekstra ücret ödenmez. Telafi çalışması günlük on bir saati aşmamak şartıyla günde üç saatten fazla yapılamaz. Tatillerde telafi çalışması olmuyor. Gece vardiyası çalışma saatleri dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun altmış dokuzuncu maddesine göre gece vardiyasının tanımı en geç saat yirmi sıfır sıfırda başlayarak en geç En erken saat sıfır altı sıfır sıfıra kadar geçen ve her halde en fazla on bir saat süren dönem olarak geçmektedir. Bu çalışma saatleri içinde işveren bünyesinde çalışan işçiye en fazla yedi buçuk saat çalıştırılabilir. Gece vardiyalarındaki çalışmalar yedi buçuk saati geçemez. Vardiya ile değişen çalışma saatlerinde işçilerin on bir saatlik kesintisiz bir ara dinlenme olmadan çalıştırılması kesinlikle yasaktır. Yine aynı şekilde aynı nitelikteki vardiyaların üst üste gelmemesi çalışanların sosyal hayatını engellememek için önemlidir. Zorunluluk olmadıkça işçilerin postaları değiştirilemez. Geldik bir diğer can alıcı noktaya, yıllık ücretli izin. Bu sadece İ S G sınavında değil, K P S S'de de çokça çıkan, yanılmıyorsam en son sınavlarda da çıkmıştı. Yani önemli bu konu, mutlaka geliyor buradan bir soru. Yıllık ücreti hak kazanabilmek için işçinin iş yerinde işe başladığı günden itibaren deneme süresi içinde olmak üzere en az bir yıl çalışmış olması gerekir. Yıllık ücretli izinler şu şekilde dağılıyor. Bir yıldan beş yıla kadar olanlara on dört günden, beş yıldan fazla on beş yıldan az olanlara yirmi gün, on beş yıl dahil ve daha fazla olanlara yirmi altı günden az olamaz. Ee, yıllık ücretli izinlerde de yeraltı işlerinde çalışanlar için bir ayrıcalık durumu var. O da şu, e, yeraltı işlerinde çalışan işçilerin yıllık ücretli izin süreleri dörder gün artırılarak uygulanabilir. Bir diğer özel noktamız da on sekiz ve daha küçük yaştaki işçilere, elli ve daha yukarı yaştaki işçilere verilecek yıl, e, yıllık ücretli izin süresi yirmi günden az olamaz. Ara dinlenmelerine geldik. Ara dinlenme süreleri dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun, e, işçinin o günkü toplam çalışma saatine paralel olarak düzenlenmiştir. Buna göre dört saat veya daha kısa süreli işlerde on beş dakika, dört saatten fazla ve yedi buçuk saate kadar süreli işlerde yarım saat, yedi buçuk saatten fazla süreli işlerde bir saat olarak verilir. Ara dinlenmeleri çalışma süresinden sayılmaz. Evet, sona geldik arkadaşlar. Buradaki bilgileri hap notlar olarak vermek istedim. Çünkü çok fazla detaya girince e, sıkılıyorsunuz biliyorum. Ben de sıkılıyorum yani çalışırken. Ne yalan söyleyeyim. Burada en önemli noktaları belirttim size ve bu da sorularda çokça karşımıza çıkıyor. Buna da bakalım. Zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış ve örgün eğitime devam etmeyen çocukların çalışma süreleri günde yedi saat ve haftada otuz beş saatten az olamaz. Sanat, kültür ve reklam faaliyetlerinde çalışanların ise beş ve günde beş ve haftada otuz saatten fazla olamaz. on beş yaşını tamamlamış çocuklar için günde sekiz ve haftada kırk saate kadar artırılabilir. Kadın işçilerin doğumdan önce sekiz ve doğumdan sonra sekiz hafta olmak üzere toplam on altı haftalık süre çalıştırılmamaları, çalıştırılmamaları esastır. Çoğul gebelik halinde doğumdan önce çalıştırılmayacak sekiz haftalık süre iki haftaya süre eklenir.
İsteği halinde kadın işçiye on altı haftalık sürenin tamamlanmasından veya çoğul gebelik halinde on sekiz haftalık süreden sonra altı aya kadar ücretsiz izin verilebilir. Kadın işçilere bir yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için günde toplam bir buçuk saat süt izni verilir. Bu sürenin hangi saatler arasında ve kaça bölünerek kullanılacağı işçi kendisi belirler. Bu süre çalışma süresinden sayılır. Dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Biliyorum bugünkü video biraz uzun oldu ama yani iş kanunundan ne kadar kısaltılabilirse o kadar kısaltmaya çalıştım sizin için. En önemli noktalarını belirtmek istedim. Siz tekrar bu dersi mevzuat nokta gov nokta tr'den girip detaylı bir şekilde birkaç kere okuma ihmal etmeyin. Oraya da nasıl girildiğini, nasıl yapıldığını ilk videoda anlatmıştım. Şimdi e, sayfanın kenarına o videoyu koyarım. Dilerseniz oradan girip ulaşabilirsiniz. E, kapatmadan önce kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sorularınızı iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.